Üç, iki, bir.
İki, bir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Darmadım anlayamazsın.
Bu arada hep mırıldanma
Bu aralar yeni giriş şarkısı bu. <laughs> Evde ne dinliyorsunuz Derya abla diyeceksiniz. Vallahi tamam, ben arada dinlemiyor değilim ama Emir benden habersiz dinliyor olabilir bunları.
Efe bir sen söyle bir o söylesin.
<laughs>
Bak hanginiz güzel söylüyor acaba?
Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Aa işten söylüyor ama. Şimdi Emir sen söyle bakayım.
Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Anladın mı?
Hmm, ben de söyleyeyim o zaman.
İkisini de anlayamadım bence.
Ben söyleyeyim ya.
Benimki daha iyiydi. Kabul edin.
Tamam ben de söyleyeyim. Karar inşallah karar.
Benimki de. Söyle bakalım, kararı arkadaşlar verir.
Arkadaşlar söyleyeyim. Duygularım darmadağın anlayamazsın.
Benimki bin kat daha iyi.
Bendeki kalp sende olsa yaşayamazsın.
Bence Tubi diyecekler. Arkadaşlar Efe benimki diyor. Yorumlara yazın bakalım. Tubi mi? Efe mi? Emir mi? Biz de bu arada ne yapıyoruz tabii?
Kutu oyunu
Başlıyor.
Başlıyoruz. Hangisini çekeceğiz şimdi?
Fenerbahçe bize bu yolda geri dönüş yok.
Hayır. Oo! Oo!
Lay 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 lay.
Oo.
Bir saniye.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
La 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 lay lay.
Lay lay.
La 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 lay lay. La la la. Oğlum ben Fenerbahçeli değilim ki ya, iki dakikada gaza geldim.
Lay lay.
Estağfurullah Tuğba. Bir anlatabilir miyim? Bir durabilir misin?
Hayır.
Bir sakin olabilir misin? Bunu yapabilir misin? İskoçyalı. <laughs> Bizimle misin? Şimdi bu ikisi yurt dışı oyunu. Türkiye'de yok bunlar. Şu ikisi de burada Türkiye'den aldık zaten. Şu aslında bildiğimiz bir oyunu sadece Fenerbahçeli olduğu için aldık. Biliyorsunuz bu oyunu arkadaşlar aslında.
Kim?
Katil kim gibi bir şey var ya aslında o.
Tahmin etme oyunu arkadaşlar aslında.
Tahmin et kişiyi buluyorsunuz. Bunu bilmiyorum. Bunun içinde kinetik kum varmış. Bataklık macerası diye bir oyun.
Aa, wow.
Evet. Şimdi Emir bunu çok istiyor. İlk önce şununla bir başlayalım, sonra karar verelim.
Hayır.
Diğer videoda da diğer ikisini yapalım.
Tamam, bunu açalım o zaman. Hadi bakalım, açalım.
Tamam, ilk önce iki tanesini açalım. Diğer videoda da diğer ikisini açalım.
Tamam.
Hadi bak. Allahu Ekber. Şimdi bu bir gıt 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 gıdak oyunu. <laughs> Evet, aslında öyle bir şey.
Tavuk oyunu mu? Ta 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 ta.
Yumurtalı yumurtalı.
O tavuk şarkısı değil miydi Efe?
Bakalım nasılmış?
Tı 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 tı.
Aa!
Evet.
Aa, kuşlarımız burada.
Tı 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 tı.
Bakalım.
Kuşların bir tane yumurta var.
Var mı?
Zaten zar olması lazım. Ben izledim, nasıl olduğunu az çok biliyorum. Yani tahmin ediyorum daha doğrusu, çok anlamadım aslında, yalan söylemeyeyim ama şimdi.
Ama tek bir tane yumurta var.
Bir dakika gençler, yapacağız.
Ben maviyim.
Yumurtaya bakın.
Yapacağız gençler. Sakin olun.
Ben maviyim.
Tamam.
Ne yapıyorsun Emir?
Emir gel gel, ne yapıyorsun?
Yarabbim.
Hayda.
Haydi şimdi anlatayım size. Gençler.
Üçüncü part çekişimiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar oyunun e, oyunu tam çözemedik çünkü bir türlü ilerleyemedik.
Oyunu çözemedik.
Biz de kendimizce kurallar koyduk. Şimdi size anlatalım nasıl olacağını.
Dur en son kendi kurallarımız. Biz belirledik arkadaşlar.
<laughs> Şimdi arkadaşlar üç kişi olarak oynayacağız oyunu.
Beni attılar bu arada. Ön- Önceki oyunda ben de vardım.
Sen çık çık oradan.
Şurada bembeyaz kar beyaz duruyordum.
Arkadaşlar zarı atacağız, tamam mı? Şimdi eğer bu gelirse bunu çıkaran kişi istediği kişinin önüne geçecek. Tamam mı? Bir sonrakine geçebilecek. Eğer normal şey gelirse böyle çıkacak.
İlk önce ben değil
Buraya ilk ulaşan, bakın şu alana ilk ulaşan diğerlerine yumurtayı fırlatıp aşağı onları uçurabilecek.
Yani birinci, ikinci ve üçüncüyü belirleyecek arkadaşlar.
Evet kim? Senin tavuğun var mı?
Şimdi başlıyoruz. Ben başlıyorum bu sefer.
Benim tavuğum değil.
İlk ben, ilk ben
İlk ben başlıyorum.
<laughs> Hayır.
başlıyorum.
Devirdim.
Şimdi başlatıyorum. Nasıl biliyor musunuz? En güzel gıdaklayan birinci.
Evet aslında oyunun olayı o.
Gık gık gıdak gık gık gıdak.
İlk güzel yapan o. İnsan bu kadar mı tavuk olmaz?
<laughs>
Emir sen yap bakayım. Şimdi Emir'de sıra. Heh, yap bakayım.
O yeter ki şımarsın o.
Efe gel sen başla Efe. O yeter ki şimdi o civciv gel buraya.
Neyse sen niye yapmıyorsun?
Ben zaten sona kaldım.
Evet at bakalım.
Birinci de Emir. Ay Efe at bakalım.
İki.
İki.
İlerle.
İlerle. Bir, iki.
Emir'de sıra.
Efe lütfen iki.
Ben de. Ee.
Emir at bakalım. Emir ama otur, annen seni göremiyor yoksa. Üç attın. Üç.
Hayır ben de atamadım ki.
Ha peki tamam. İki attın.
İki.
Hangisi?
Sen olsun.
Ama ben kırmızıydım.
Ha, aa Efe o kırmızıydı.
Tam mavi yol bak, üstüm mavi.
Tamam. Bir iki yap. Sen de onun yanına git.
Bir, iki. Olur. <laughs>
Hayır oğlum orası üç.
Ben de Evet şuraya.
Ay yere geçtik.
Atıyorum.
Tavuk.
Evet hemen sizin önünüze geçtim. Çok şanslıyım.
Ama hayır.
Gördünüz mü?
Bana ne?
Tavuk geldiği zaman istediğiniz kişinin önüne geçebiliyorsun.
Tavuk geldi. Üstünüze geçtim. Hadi bakalım. İki. Bir, iki. Hadi.
Ama ben maviydim.
Ya Efe bir kırmızı alıyorsun, bir mavi alıyorsun.
Ah. Daha ara.
Bir, iki. Emir at bakalım. Kim yukarı çıkacak en başta? Üç.
Oo.
Bir, iki, üç. Şuradasın.
Hangi bir?
Hayır o bir değil. Bir, iki, üç.
Buraya sana direkt gel direkt.
Buraya mı bir?
Aşkım bak. Emir bak. Bir, iki, bu da üçüncü sıra oluyor.
Aa yaklaştım.
Tamam mı?
Yolu birazcık karışık yapmışlar ama.
Ama hepsinin üstünde ok var.
Olsun gene.
Da anlamıyorsanız da yani.
Gösteriyor sana.
Su, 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 su.
Bir. Bir geldi.
Benim yanımdasın.
Senin yanına geldi. Allah kendi. <laughs> Heh.
<laughs> Ama sen gitmişsin bu. Ben de.
Hadi bakalım. Baş başa gidiyoruz. Allah!
Oo, istediğinin önüne geçebiliyorsun.
Aa benim yanımdasın.
Allah geçti ya. Senin önüne geçti. Al bakalım.
Bu beni atlansın.
Bir.
Bir.
O da yanına geldi. Gel bakalım.
Bir.
Orası değil. La bu da hep üç kağıt yapıyor. Burası burası. Allah!
Allah.
<laughs>
<laughs> Allah.
Heh. Allah. Dur hepsi gitti.
Ay. Oğlum gülme, bütün konsantrasyonum gidiyor. Ha. Heh. Ya ne yapıyorsun? Üç.
Bizim yanımızdasın.
Bir, iki, üç. Hayır.
Hayır.
Hayır hayır üç doğru.
Evet. O Q R gösteriyor.
Buradaydı.
İki, üç.
Bir. Efe buradaydım ben. Bir, iki, üç şuradayım.
Allah.
Evet Efe doğru, üç orası.
Ben de suda, ben de suda.
Oo. Dur bakalım. Ben şu an öne gidiyorum. İki.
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 Bir, iki. Hadi bakalım. Emir sende sıra. Wow! Emir buraya geçebilirsin.
Buraya geç, buraya.
Ya niye oraya geçsin? Ben atıyorum. Yes! Emir seni de geçtim.
Oo.
Bakayım.
Bura.
Bir dakika şurası. Heh. Ay lütfen çarpmayın.
Daman dikkat.
Bir. Bura. Bunun yanına geleceksin. Gel.
Ya bir bas, bas, bas.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Emir at bakalım. Şu an ben öndeyim.
Tavuk oy.
Allah Emir buraya geçtin. Ya da istersen buraya da geçebilirsin.
Hayır, oraya nasıl geçiyor?
Ee, benim önüme geçebilirsen. İstediği kişinin önüne geçebilir.
E tamam, senin önün burası.
Evet orası.
Hayır.
Ha evet benim önüm orası.
<laughs>
İsraf yapma.
Hayır hayır orası.
Hayır.
Bende sıra. Aa, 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 bir tane atarsam geçiyorum.
Oo! Bir tane tavuk atarsan mavi kim?
Mavi Emir.
Benim.
Üç atarsan gene geçemiyorsun. Sen geçemiyorsun.
Hadi tavuk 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 atarsam geçiyorum.
Tavuk atar.
Ama tavuk atarsa beni de düşürür.
Tavuk atarsan. Olmadı. <laughs>
Efe. Bir, iki.
Emir ya tavuk at ya iki at birinci olursun.
Bir at bir at.
Ya tavuk ya iki. Yes! Ve Emir birinci.
Emir buraya çık buraya. Emir buraya çık. Şimdi Emir. Heh. Şimdi Emir. Yumurtayı e, burada olduğun için e, vallahi Efe'yi düşürecek ya yumurtayı. Yumurtayı şuraya çek ve Efe'yi düşür.
Emir buraya, buraya da koyabilirsin.
Bak şöyle it onu yumurtayı.
Beni düşürme.
Emir, Emir şuradan şöyle fırlatıp ikisini de düşürebilirsin.
Emir. Beni düşürme, beni düşürme ne olur.
Emir yumurtayı şuraya koy böyle it ikisi de düşsün.
Beni düşür. Beni düşürme.
Hayır. Öyle yapamaz ki.
Hayır hayır öyle. Hayır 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 hayır.
Hayır hayır olmuyor.
Emir ben senin atayım mı?
At. Ya!
Aa! <laughs> Çek annem. Sadece birinci var.
Sadece o.
İkinci ve üçüncü yok.
Tüh be.
İşte bu kadar.
Ama ilk Emir, Emir teyzemi düşürdü.
Hayır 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 öyle kol mızıkçılık yapma.
Güzel ama aslında. Bizim yaptığımız şekilde güzel.
Ya beni niye
Evet.
Öbür türlü güzel değil.
düşürdü?
E,
Yani bu oyunu biz üretmiş olduk.
bu oyunu yapanlar bize gelip sorsunlar nasıl oynanacak.
Beni neden düşürdüğünü sorabilir miyim?
<laughs>
Şimdi bir oyunda bu Fenerbahçeli olan. Bakalım.
Teyzem bu oyunu çok seviyor. Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Bunun cezasını teyzem çok iyi hatırlıyor.
Hayır bunu bir de bu ceza almasın lütfen ya. Geçen sefer öldürüyorlardı beni cezada.
Yapma.
Gitti ve o
Şimdi.
Bakayım.
Evet.
Bir.
Oo güzel görünüyor
Oo. Bunlar ne, futbolcu ama bu futbolcu olamaz herhalde enişte de.
Ferit, Furkan, Arif, Mehmet, Meryem, Zeynep, bakayım,
Aa Arif. Arif Bey.
Ha.
Ahmet, Yasemin.
Bu başlı başına güzel ya böyle.
Yasemin olan varsa arkadaşlar yorumlara yazın.
Abi.
Ha evet.
Bakalım.
Abi sen busun.
Eda, Baki.
Aa, bunların hepsi Türk ismi.
Abi.
Ya ben yokum.
Dur aşkım dur.
Burada ben... Aa şuna bak.
Ben de çıkartacağım.
Senem.
Tamam dur dur vereceğiz onları, vereceğiz.
Senin. <laughs> Şimdi ayıralım şunları.
Yerdeki
Bir kuralım arkadaşlar.
Tamam biz düzeltelim öyle gelelim. Abla şimdi kartını seçiyorsun arkadaşlar.
Buyurun.
Böyle dizdik bu arada.
Seçiyorum. Emir hangi kartı seçelim?
Karakterlerimiz burada.
Hangisini seçelim?
Kartı seçecekler. Biz o kartı bulmaya çalışacağız.
Bunu mu seçelim? Şunu mu? Tam göstermiyorum. Tamam.
Tamam başlayalım mı?
Biz seçtik.
Efe başlıyorsun.
Başlayalım.
karakterin kız mı?
Erkek mi?
Ee, e, kız mı?
Ha yok hayır.
Değil.
Kız değil.
Kız değil.
Kızları kapat.
Ha.
Şey ben de oynuyordum da. O da iyi. O da yok artık.
Hmm.
Tamam gel sen benimle oyna işte. Beraber yaparız seninle.
Ama ama o da
Hı.
En önde de var.
yeriz ikimiz de.
Başka?
Bu daha yok mu?
Yok şu an yok.
Karakterin gözlüklü mü?
Gözlüklü. Yani evet.
Gözlüksüzleri kapat. Gözlüksüzlerin hepsini. En, en arkada bir tane gözlüksüz var.
Ha.
Tamam.
Karakterin siyah saçlı mı?
Hayır.
Siyah saçlıyı kapat.
Karakterin, karakterinin kafasında şapka var mı?
Hayır.
Karakterin dil saçı beyaz mı?
Hayır.
Beyaz değil. Şimdi karakterinin sakalı kırmızı mı?
Hayır.
Ferit mi?
Gösteriyorum. Ferit. <laughs>
Aa bulduk. Ta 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 ta.
Hadi şimdi sen seç.
Tamam. Şimdi sen seçiyorsun Efe.
Ben de.
Al bunlarla dene.
Eee düştüler.
He dur. Hepsini düzeltmen.
Ben söyleyeceğim.
Seç bakalım istediğin bir kartı.
Ben söyleyeceğim bu arada.
Tamam. Emir ben sana soruyu söyleyeceğim. Sen sor onu, tamam mı?
Hı?
Hı, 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 hı.
Hı? Hı hı. Hı.
Hı.
Doğru yok ya.
Seçiyorlar. Karakter seçiyorlar.
Seçtim.
Seçtik.
Seçtin mi?
Gördün mü?
Yok, yemin ederim görmedim.
Gördüm. Tamam.
Emir sor bakalım. Karakter kız mı de?
Karakterin kız mı?
Evet.
Erkekleri hemen kapatalım. Erkek olanlar gitsin. Aa, bekle.
Şimdi kim söylüyor?
Peki karakterin gözlüklü mü değil mi? Karakterin gözlük takıyor mu de?
Karakterin gözü korkuyor mu?
Hayır.
Takmıyor mu? Gözlükleri kapatalım.
Karakterinin şapkası var mı de?
Karakterinin şapkası var mı?
Şapkayı da kapat. Hmm. Karakterinin siyah saçlı mı de?
Karakterin siyah tatlısı mı?
Siyah saçlı. O zaman karakterin Zehra.
Hmm.
Hayır.
Ana. Ne oldu?
Karakterin siyah saçlı mı dedi. Ne renk?
Kahverengi. Karakterim Nisa.
Nisa mı? Nisa neredesin Nisa? Seni nasıl harcadık biz Nisa? Aa, ben bulamadım, kaybettik.
Ben Nisa'yı yazıyorum.
Nisa'yı bulsanıza.
Bak sen bunu siyah saçlı diye.
Ama o siyah saçlı.
Abla bunun nesi siyah saçlı?
Nesi siyah saç? Teyze baksana.
Kahverengi.
Hayır bana ne? Hayır.
Bakayım, bakayım siyah
Hayır,
<laughs>
saç.
mızık mızık mızık.
Ne mızık, sen mızık şu anda. O dikkat edeceksin kızım.
Siyaha benzettim ama. Oğlum git la.
Nisa bu.
Bu da bana gösteriyor ki bu Nisa mı? Bu Ferit be.
<laughs>
Hadi başka, hadi abi.
Hayır ya, istemiyorum ya.
Renkli gözlü mü diye soracaktın. Saçından girmeyecektim mevzuya. Baksana kahverengiyle siyahı karıştırabilirsin.
Ben de bu çok eğlenceli. Burada bir kere daha oynayayım.
Çok normal.
Ya hayır, mızık mızık mızık.
Şimdi cezamı veriyorum ben teyzeme.
Ceza yoktu. Ceza yoktu.
Annemle annemle öyle konuştuk.
Nerede ceza yoktu? Numara yapmayın.
Oğlum benle ne zaman konuştun?
Ne?
Ceza yoktu. Arkadaşlar bizi beğenmeyi lütfen unutmayın.
<laughs> Hemen videoyu bitiriyor.
Kendinize çok iyi bakın.
Gel buraya, gitme, videoyu bitir. Videoyu bitir hemen.
Ee,
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
ben bu oyunu daha çok sevdim arkadaşlar burada.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
Hoşça kalın. Bir dahaki videoda diğer iki oyunu göstereceğim. Bay bay.
Bye.
<laughs>